Bir kızın aldatmadan önce söylediği 4 yalan. Eğer bunlardan birini duyarsan dikkat et. Özellikle sonuncusuna. Ama önce algoritmanın bu videoyu silmemesi için 5. kuralı yorumlarda yaz. Bu çoğu kişinin bilmediği gerçek karanlık psikoloji. 1. O sadece arkadaş. Hayır, asla değil. Sürekli onu savunuyorsa, sık sık adını geçiriyorsa duygusal olarak seni çoktan değiştirmiş demektir. 2. Sadece biraz zamana ihtiyacım var. Düşünmem lazım. Aslında yapmaya çalıştığı mesafe yaratmak. 3. Bugün çok yorgunum. Samimiyeti reddedip sosyal medyada takılıyorsa, dışarı çıkıyorsa yorgun falan değil. Senden kopmuş demektir. 4. En büyük kırmızı bayrak. Sen çok güvensizsin. Hislerine saldırıyorsa seni yoldan çıkarmaya çalışıyordur. Çünkü derinlerde sen haklısın. 40 günde manipülasyon sanatını öğren kitabında sessizce yönlendirme, sosyal üstünlük kurma gibi en etkili 40'tan fazla psikolojik taktik var. Profilde şimdi al, yoksa yine seni kullanacaklar.
Karanlık hamleye katıl ve oyunu kontrol etmeyi öğren.